Merhaba ve bu derinlemesine dalışa hoş geldiniz. Bugün iç denetimde gerçekten olmazsa olmaz iki konuya odaklanıyoruz. Mesleki yeterlilik ve e, azami özen yükümlülüğü.
Evet, güvenilir denetimin temel taşları bunlar.
Hmm, aynen. Elimizdeki temel kaynakta Uluslararası İç Denetçiler Enstitüsü yani I A A'in küresel iç denetim standartları üzerine bir analiz. Amacımız ne?
Amacımız aslında basit. Bu iki kavram hani kulağa biraz teknik geliyor ya.
Evet, biraz öyle.
İşte bunların neden sadece teknik terimler olmadığını, bir kurumun sağlığı için ve tabii sizin gibi paydaşların güveni için neden bu kadar e, hayati olduğunu anlamak.
Tamam, o zaman hadi açalım bunu biraz. Bu iki ilke I A A standartlarının etik ve profesyonellik alanı içinde yer alıyor galiba, değil mi?
Doğru, tam merkezinde hatta ve bir denetim fonksiyonunun gerçekten değer katabilmesi için kritik öneme sahip.
Peki.
Burada ilginç olan bu ikisinin nasıl da birbirine bağlı olduğu. Yani yeterlilik olmadan gösterilen özen biraz eksik kalır sanki.
Hmm.
Özen olmadan da ne kadar bilgili olursanız olun, o yeterlilik tek başına tam bir güven vermez. Bu sadece operasyonel bir şey değil yani, stratejik bir zorunluluk.
Güzel bir başlangıç noktası. O zaman ilkiyle, yeterlilikle başlayalım. I A A bunu nasıl tanımlıyor? Bir işi doğru bir şekilde yerine getirme yeteneği diyor.
Evet, devamı da önemli. Yani bilgi, beceri ve davranışlar bütünü.
İşte o davranışlar vurgusu ilginç geldi bana. Demek ki sadece ne bildiğiniz yetmiyor, nasıl davrandığınız da önemli.
Kesinlikle öyle. Bu yeterliliğin sadece teknik birikim olmadığını, işin içinde etik bir duruşun, profesyonel bir tavrın da olduğunu gösteriyor.
Anladım.
I A N'ın yeterlilik çerçevesi var mesela. Orada on tane temel yeterlilik sayılıyor. İş zekası, iletişim, ikna kabiliyeti ve bence çok kritik olan eleştirel düşünme gibi.
Eleştirel düşünme, evet.
Bunlar aslında şunu gösteriyor. Denetim artık sadece kurallara uyulmuş mu diye bakmıyor, daha çok stratejik bir danışmanlık rolüne doğru evriliyor.
Peki e, dünya bu kadar hızlı değişirken teknoloji, riskler, bu yeterlilik nasıl güncel kalıyor? Yani bugün bildiğimiz yarın yetmeyebilir.
Çok doğru bir nokta. İşte burada sürekli mesleki gelişim, hani kısaca C P E ya da C P D dediğimiz kavram devreye giriyor.
C P D, evet.
Bu I A N'ın sertifikalı denetçilerinden istediği bir şey. Bilgilerini, becerilerini güncel tutmak için yıllık zorunlu eğitim kredileri almaları gerekiyor. Mesela C I A sertifikası için yanlış hatırlamıyorsam yılda yirmi ila kırk kredi arası, etik eğitimleri de dahil.
Yani sürekli öğrenme hali.
Aynen öyle. Değişen düzenlemelere, yeni risklere ayak uydurmak için şart.
Bir de mesleğe olan güveni korumak için tabii. Ayrıca şunu da eklemek lazım, iç denetim yöneticisi yani İ D Y, o sadece kendi yeterliliğinden değil, tüm ekibin kolektif yeterliliğinden sorumlu.
Evet.
Bu da ne demek? Doğru kişiyi işe almak, ekibi eğitmek, hatta bazen dışarıdan uzmanlık getirmek, bunların hepsi onun görevi.
Anlıyorum. Takım oyunu yani. Peki, madalyonun diğer yüzüne geçelim o zaman. Azami özen yükümlülüğü. Bu tam olarak ne ifade ediyor?
I A A'nın tanımı şöyle, makul ölçüde ihtiyatlı ve yetkin bir iç denetçiden beklenen özen ve becerinin uygulanması.
Makul ölçüde. Bu kelime önemli galiba.
Çok önemli çünkü bu denetçiden bir yanılmazlık beklemediğimiz anlamına geliyor. Hani mutlak güvence diye bir şey yok denetimde, sonuçta belirsizlikler var.
Doğru.
Ama bu demek değil ki işi baştan savma yapabiliriz. Tam tersine titizlik, sağlam bir muhakeme ve işte demin de bahsettiğimiz o kritik kavram, mesleki şüphecilik.
Mesleki şüphecilik tekrar karşımıza çıktı. Biraz açar mısınız? Kulağa biraz şüpheci ol gibi geliyor ama tam olarak ne?
Şöyle diyelim, sağlıklı bir kuşkuculuk aslında. Tanımı da sorgulayıcı bir tutum, hata veya hileye işaret edebilecek koşullara karşı uyanık olma ve kanıtların eleştirel bir şekilde değerlendirilmesi.
Hmm, yani.
Yani denetçi önüne gelen bilgiyi hemen kabul etmemeli, varsayımları sorgulamalı, kanıtlar yeterince ikna edici değilse veya çelişkili görünüyorsa bunun üzerine gitmeli. Yönetime güvense bile, aynen.
Evet, güvense bile.
Bir de şeye dikkat etmeli, hani potansiyel önyargılar vardır ya, aşinalık önyargısı, yani hep aynı kişileri denetlemekten kaynaklanan veya kişisel çıkar gibi bunlara karşı da uyanık olmalı.
Anladım. Yani bu şüphecilik denetimin her aşamasında mı geçerli? Planlamadan raporlamaya kadar.
Kesinlikle her aşamasında. Planlarken, sahada çalışırken, bulguları değerlendirirken, raporu yazarken sürekli o sorgulayıcı zihin aktif olmalı.
Yani özen göstermek sadece bir kontrol listesini tiklemek değil, o listenin arkasındaki anlamı, potansiyel riskleri de düşünmek.
Tam olarak bu. Bir de işin pragmatik tarafı var tabii. Özen göstermek aynı zamanda kaynakları da akıllıca kullanmak demek. Denetimi planlarken maliyet fayda analizi yapmak, kapsamı doğru belirlemek.
Zamanlamayı ayarlamak.
Evet, zamanlama, ayrılacak bütçe, personel, sonuçta kaynaklar sınırsız değil. Çabayı en yüksek riskli ve en çok değer katacak alanlara yönlendirmek de özenin bir parçası.
Çok net anlaşıldı. Peki tüm bu anlattıklarınız, yeterlilik, özen, şüphecilik, Dinleyenlerimiz için, yani sizler için pratik anlamı ne? Sonuçta bunlar denetçilerin uyması gereken kurallar gibi duruyor.
Aslında doğrudan sizi etkiliyor. Şöyle düşünün, eğer çalıştığınız kurumun, yatırım yaptığınız şirketin veya hizmet aldığınız bir kamu kuruluşunun iç denetim fonksiyonuna, onun raporlarına, verdiği güvencelere itibar ediyorsanız.
Ki genelde ederiz.
Evet, işte o zaman bu iki ilkenin, yani yeterlilik ve özenin o kurumda ne kadar iyi uygulandığı sizin için hayati önem taşıyor. Yeterli ve özenli bir denetim size o kurumdaki yönetişim süreçleri, risk yönetimi, iç kontroller hakkında çok daha ım, güvenilir bir fotoğraf sunar.
Yani sadece o kurumun iç meselesi değil.
Kesinlikle değil. Daha geniş bir etkisi var. Yatırımcı güveni için önemli, kamu yararı için önemli, hatta finansal piyasaların genel istikrarı için bile önemli.
O zaman toparlayacak olursak, mesleki yeterlilik, yani doğru bilgiye, beceriye ve o önemli davranışlara sahip olmak ve azami özen, yani bu yeterliliği titizlikle, dikkatle ve o bahsettiğiniz sağlıklı kuşkuculukla, mesleki şüphecilikle uygulamak.
Evet. Aynen öyle.
Bunlar güvenilir bir iç denetimin birbirinden ayrı düşünemeyeceğimiz iki temel direği.
Kesinlikle. Ve belki bu derinlemesine dalıştan sonra aklınızda şöyle bir soru kalabilir. Yeterlilik tanımındaki o davranış vurgusu ve özenin merkezindeki mesleki şüphecilik düşünüldüğünde gerçekten etkili bir denetimin başarısı ne kadar teknik bilgiye, ne kadarı doğru zihniyete, etik duruşa ve sorgulama cesaretine bağlı.
Hmm, ilginç bir soru.
Üzerinde düşünmeye değer bence.